Çatabileceği atabilecek mi? Kadi attı. Kadiç meydan çasındadı. Kadi, Kadi. Ötürme. Gol! Gol! Gol, gol, gol! Kadi, Kadi, Kadi. 2-0 olur hesap. Bir anda yerim ben el atlandım ki etrafındaki Macar Azarkeşlerin hamısı. Bana bakıyor Eybol baksınlar. 2-0 olur hesap. Karabağ ikinci golü vurur. 55. dakika 2-0 ve tabii ki bu gol çok önemliydi. Bir daha bakarık. Her şey Şahruddin'den başladı. İleri ötürme Vaci, Kadi. Kadi, Cermin Bey'in daha oldu. Sanki artık burada bir çok çekti. Və burda Vacın zərbəsi yeri yəni, Kadi təbii ki burda. Ötürmənidən Vacı isə qolu vuran. İl şəhddə təbii ki səhv dedimsə yanlışlığımı bağışlayın. Hər şey həyecandır. Golun müəllifi Vacı ötürmənidən Kadi. 2-0 olur hesab. Vara baxılacaq amma. Vara mı baxılacaq? Heçə yoxdu. Hər şey təmizdir və gol təmizdir. 2-0